Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle porselen saksıda ya da bardakta bitki yetiştirmek istiyorsanız bitkiniz nasıl çürümez, nasıl ekmelisiniz bitkiyi, bunun püf noktalarını anlatacağım. Ancak videoma başlamadan önce hatırlatmamı yapmak isterim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Son dönemde porselen saksılar çok popüler biliyorsunuz. Ve çok da ilgi görüyor. Ancak porselen saksılar normal saksılar gibi değildir. Eğer altı delikse sıkıntı yok. Direkt ekebilirsiniz. Ancak altı delik değilse bitkinizin kökünde çürümeye neden olabileceği için porselen saksılar bazı yöntemler vardır. Bunları uygulayıp o şekilde ekebilirsiniz. Ben bardağa ekeceğim. Bardak olarak kullanmak için fazla büyük ancak çok hoş, çok da şık bir bardak. Ben bu bardağıma bir kaktüsüm var. Saksısı daralmıştı. Onu ekeceğim. Porselen saksıları şu şekilde de kullanabilirsiniz. Drenajlı bir saksıyı porselen saksının içine geçirebilip o şekilde de kullanabilirsiniz. Ancak benim bu bardağıma tam olabilecek bir saksı olmadığı için bu yüzden direkt alacağım. O yüzden bardağınıza drenaj için büyük çakıl taşları koyun. Şöyle göstereyim ben. Bardağımın dibine şöyle bahçeden topladığım taşları bardağımın dibine doldurdum. Sanki bir saksının altındaki kap görevi görecek buradaki taşlar. Bunun üzerine biliyorsunuz zaten kaktüs sukulent toprakları biraz daha suya geçirgen topraklardır. Çok fazla su tutmazlar. Piyasada satılan kaktüs sukulent topraklarını kullanabilirsiniz. O topraklarla da döktüğünüz takdirde içerisine sulamasını ise toprağı kurumadan, yani buharlaşma olmadan kesinlikle sulamak yok. Fazla sulama yapmak kesinlikle yok bunlarda. Eğer fazla sulama yaparsanız kaktüsünüzün kökleri çok çabuk çürüyebilir. Yazın haftada bir, kış aylarında ise 2 haftada bir. Hatta ben size kaktüslerde kış uykusunu anlatmıştım. Kış uykusunda olduğu için hiç sulama yapmasanız bile yeterli. Şu şekilde toprağımı dolduruyorum. Ancak altındaki çakıl taşları çok önemli. Mutlaka altına çakıl taşlarını doldurun kaktüsünüzün. Sonra bu kaktüsler tüylü olduğu için herhangi bir peçeteyle de tutabilirsiniz ya da eldivenle de tutabilirsiniz. Şu şekilde saksısına bastırarak çıkarıyorum. Bayağı büyüdü bu benim kaktüsüm.
Ancak biraz köklenmesinde sıkıntı var. Bu kaktüsü ben şoktan almıştım. O kadar yavaş büyüdü ki yani 2 yıldır falan elimde. Muhtemelen kaktüsün cinsinden dolayı yani bir sürü çiçek büyüttüm ben bu kaktüsün üstüne. Bu kaktüsü büyütüp de saksısını değiştiremedim bir türlü. Çok yavaş büyüyor. Bu yeri gelmişken bu kaktüs üzerinde anlatayım. Eğer kaktüsleriniz düzgün bir büyüme göstermiyorsa, yani mesela bu kaktüsün altı kalın üstü ince, bunun sebebi ne olabilir? Güneş ışığını kesinlikle az almasıdır bu kaktüsün. Eğer güzel güneş ışığı yere koyarsanız normal büyüme şekline girecektir. Ancak bu ince olan yer kolay kolay düzelmez. Hani aklınızda bulunsun, kaktüsleriniz ya da sukulentleriniz anormal şekilde uzuyor. Ancak kendi gelişimi gibi gelişmiyorsa, örneğin tavşan kaktüsler biliyorsunuz tavşan kulağı gibi gelişir. Tavşan kulağı gibi gelişmeyip uzun bir çubuk gibi gelişiyorsa o zaman bu kaktüsleriniz demek ki güneş ışığını az alıyordur. Şöyle kaktüsümün toprak değişimi işlemini de yaptım. Gördüğünüz gibi. Umarım bu saksıda daha iyi büyür. Gördüğünüz gibi şimdi ben bu kaktüsümün sulama işlemini yapacağım. Sulamayı kesinlikle aşırı yapmıyorum. Bu videomun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.